Bu bayram diğerlerinden farklı. Hepimiz için öyle ama depremi bizzat yaşayanların duygularını anlamak da, anlatabilmek de çok zor. Depremin ardından ilk bayram namazı kılındı. Sevdiklerini kaybedenlerin sonraki durakları mezarlıklardı. Oradaki tabloyu anlatmak zaten en zor.
Önce camiler doldu, ardından mezarlıklar. Malatya, Hatay, Kahramanmaraş. Kısaca tüm deprem bölgesinde aynı hüzün, aynı duygular vardı.
Çok farklı bir şey yani aileni kaybetmek, yakınlarını kaybetmek. Hani anlatılmaz bir şey ya.
Kimi büyükleri, kimi küçükleri, daha da acısı evladı için geldi kimileri de. Elleri boş değildi üstelik. Çocukların heyecanla beklediği bayramlıklar bu kez mezarlıklarına bırakıldı. Pırıl pırıl kıyafetler, yepyeni ayakkabılar, rengarenk oyuncaklar. Küçük bir kız kardeşi üşümesin diye battaniye örttü mezarına. El öpenler de yoktu, eli öpüleceklerdi.
Her bayramda birlikteydik. Şimdi elini öpeceğimiz annemiz babamız yok.
Dualar okunurken gözyaşları da durmadı. Afet bölgesinde tablo her ilde aynıydı. Mutlu günlerin anıları canlandı mezar başındakilerin. Derin bir sessizlik, uzaklara dalan gözler vardı. Dualar okunurken gözyaşları da durmadı.